Tabii canım, erkek olan kalkansız oynar amına koyayım.
Aynen delikanlı, sen kalkansın oynayacaksın. Eğer kalkanlı karakterlerden bir tanesi elit alındıysa elitin 10 katı parasını geri döndürmesi lazım bence kullanıcılara.
Diyorsun.
E tabii.
Kendisinde Blitz Elit var değil mi?
<laughs> Kendisi bir var çünkü bunu söylerken.
Hı.
<clears throat>
Mira almayacaksan ben alacağım bu arada.
Al al kanka, ben ek oynayayım.
İyi. Göktuğ şey mi salacak? Heh, tam onu diyecektim. Duvar tutacak bir şey alsan diyecektim. Umut aldı. Şey Ufuk aldı.
Ben de Mozart'ım.
Neden? <laughs> Takıma katkım olsun diye mozu alayım.
<laughs>
<laughs> Ya Göktuğ sen tam bir... Ya neyse bir şey demeyeceğim. Gober.
KYK'da bilgisayarı alayım, internete bağlayayım da etrafta kimse uyutmayayım. Herkes hasta böyle, herkes anam avradıma sarılsın.
Aynen. Böyle şey küfür et. Gelmedi amına kodumun kartı falan.
Aynen.
PS Diamond. Keşke oraya atmasan onu ama neyse atacaksın artık, yapacak bir şey yok.
Bir tane nokta gibi drone'umuz oldu arkadaşlar. Şurada bir tane drone var bu arada.
Aa şurada.
Kırdım.
Ha ben alabilirsin diye şey yapmadım. Bana bilmiyorum.
Yok, lazım. İki tane bitirdim. Diğeri de orada kalacak.
HCC'de. HCC'de.
Sisli drone'um var benim.
Ben göremiyorum CC'yi şu anda. Bir yere bir şey attı şey bu arada.
Eş çıkıyor. Çıktı. Koridora çıktı.
Eş değil de şey.
Bakın burada eş.
Neresi patlıyor lan? Oo, güzel taktikmiş. Alttan aldılar bu arada. Altta şey var. Japon kızın adı neydi be? Unuttum amına koyayım.
Erkin cam açtılar. Çok var.
Doka.
Farkındayım Cem işte. Evet. Toka değil la.
Ben bakıyorum.
Japon kız. Hibana Hibana. Şu an Gober oldum yani. Şu an altımdan da bakabiliyorlar bana. Haberiniz olsun.
Bir de sıkıştık hepimiz odalara.
Of. Evet Ufuk, keşke aşağı bakabilsen ya. Çok güzel olurdu bu arada.
Şurada bakabiliyorum.
Şey var mı? Hatch'i açabilen birisi var mı?
Burada.
Termal kırdım, termal kırdım.
Dibinde bu arada.
Evet.
Gözükmüyor.
Evet.
Aldım.
Gözükmüyor mu? Okey.
İban öldü. Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Kapıdan girdi.
Ben çıktım buradan ya.
Eş içeri girdi.
3 canım var, 3 canım var, öldüm.
Hemen.
Thatcher 75.
Nerede?
Nerede nerede?
Ay, kuruyor, kuruyor. Lesion plant, plant. Abi
Tamam, çok
Bravo.
Aga şunu yapacaktık be, zor değildi amına koyayım yani.
Legion kazma.
Ya Legion biraz evet tuhaf oynuyor bu arada.
Oyun başından beri ofisin sınırlarının dışına çıkmadı. Bak şurada herifin şey kurduğunu da duydu.
Biraz garip oynadığını kabul edebiliyorum yani ben de. Bir şey diyeceğim, ekipli Rainbow oynamayı özlemişim.
Değil mi?
Vallahi.
Erdoğan imzaladığı karar ile Somali'nin IMF'ye olan borçlarını Türkiye'nin kapatacağıyla anlaşmışlar.
Evet onu ben de okudum öyle bir şey.
Ne?
Niye bilmiyorum ama.
Boş mu?
Somali'nin borçlarımızı kapatacakmışız.
Bilmiyorum.
Yayındayız değil mi? Kanka bak
Yayındayız evet.
Kapatacağız kanka.
20 saniyelik bir kapatsana yayın.
Tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açtım.
Çin, yani Çin, Covid şey İngiltere'de çok Covid vardı, İngiltere'nin içine girmesinden gelmiş.
Evet. Yukarıdaki hatch'i kapatayım mı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bizim Somali'de kaç tane...
Boş yapma, boş yapma Umut.
Evet, yapmayacağım.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı. Üstü kim kapadı üstteki?
Evet onu kapamayıp şurayı kapasak daha sağlıklı olabilirdi ama.
Ya ben sordum, kimse yanıtlamadı. Ben de kapattım.
Ben kapama dedim sana.
Sordum.
Duymadın mı galiba.
Duymadım o zaman.
Neyse karşıda termite varsa çağırırız da açsın.
Bir tane tutsam mı lan elimde? Koyabilir miyim acaba buraya?
Ha?
<laughs> Komikti kabul et.
Koyarım herhalde.
Komikti.
Ya ben buradan geçemeyeceğim.
Gel at lan, elini al at oraya.
Dur.
Geçemezsin oradan.
Oy! Baba sezdi orada.
Adam geldi, adam çakal burada. Spotta. Yakın. İki kişi var.
Peki hiç buraya gelen yok mu? Yok.
Süpersiniz. Yakın.
Çok iyi lan Göktuğ.
<laughs>
Sonuç nerede hiç bilmiyoruz değil mi?
Evet bilmiyoruz onun nerede olduğunu. Burada olma ihtimali yok herhalde.
Camda da değil sanırım.
Yok değil.
Burayı kapamışız zaten. Yukarıda baktım ben ama yukarıda kimse yoktu. Burası da açılmamış. Allah Allah. Nerede lan bu herif?
Şeyde Armory'de. Armory'den geliyor. Göktuğ abi sana geliyor.
Göktü, Göktü koş oğlum, ben de koşuyorum.
Bayağı vurdum. Tekliyle çıktım ona da ama şu an kaç canı var biliyor musun? 31 falan 32 falan canı var.
O da olur.
Gelir mi buraya?
Koridorda. Koridorda. Dips abi sağda. Kapının orada.
Görüldüm ki amına koyayım.
Hoppala FIFA 21 indirime girmiş ya.
Kaça düşmüş?
420'den 270'e düşmüş.
O yapma. Ciddi misin?
Vallahi çok ciddiyim.
Var mı Pro Club'ımız?
Bilmiyorum.
Tamam.
Doğukan alıyorum ben galiba yazmış.
Benim yok ya galiba.
Ben doğum günü ayağını aldırabilirim bizimkilere.
Kanka benim 50 lira Steam'de var bir de.
Valla ben...
100.
Heh. Söyle siz. Söyle söyle. Sözünü kestim.
Yok lan bir şey demiyordum. 50 lira Steam'de var. Alsam mı? 170'e geliyor. 270'e mi düştü demiştim? 220 mi?
277.
277. 220 liraya FIFA.
Ufuk yapacağım aynı taktiği.
Ben alacağım galiba.
Mute alacağım ona göre.
Yapıyorum.
Ben Umut yarın alıyorum galiba, haberin olsun.
Okey, aldım o zaman mute'u.
Bunu Alihan abiyle yapıyorduk eskiden.
Doğukan da alıyor.
Ben de şeyde görmüştüm galiba. Jabba'da görmüştüm bir kere. Orada bir şey Castle'da yapıyordum bu taktiği de.
Ha.
Buraya almıyorduk ama. Genelde. Neden bilmiyorum.
Kanka Pro Club.
Bu Amire düştü. Ben doğum günü ayağına galiba skin alacağım şeyde, LoL'de.
FIFA, FIFA neden böyle düşmüş?
Doğukan almış, indiriyor bu akşam.
Abi şu duvarı kapatmayalım. Orayı açabilecek biri var mı?
Ben C4'üm var ama hepsini açmaz o. Deseydim pompayla girerdim senin için.
Neyse. Orada kalsın ben.
Duvara koyayım mı, Castle'a mı koyayım?
Oğlum hayır bak FIFA 20'de sadece kadro güncellemesi hali olduğunu biliyorum
Mute mu abi?
He.
ama fiyatı şu an çok
Castle'da kalsın.
Bak buraya koydum bir tane.
çok güzel lan.
Ha, tamam.
Diğerini de koy, oraya da koyacağım. Tamam, buraya da koyuyorum. Ezberçi mi? Koyamıyorum. Şöyle koyayım.
Son bir tane kaldı. Onu da şuraya mı atsam?
Ben bir saniye.
Şuraya atayım. Arkası da artık Allah'a emanet, ne diyeyim. Signal disrupt oldu bu arada.
Ulan benim 3 tane cam yok muydu?
İki taneydi. Ama güzel olmuş bu arada Göktuğ.
Ne?
Sen mimarlık falan yapıyorsun ha.
Yapıyorum yapıyorum.
Çok riski çıktım bu arada ya az önce.
Bu MXH bizim takımda değil miydi lan 2 el önce?
Bilmem, olabilir. O...
Kanka ben buradan belli ettim bu arada. Burada olduğumu dikkat et.
Oo.
Fuse mu yukarıda?
Aa, drone'u vuramadım ya. Ay sikeyim. Bakayım mı yukarıya?
Oo, arkadaş arıyor beni.
Eş nereye patlattı?
Öldü. Ben aşağı iniyorum. Arkayı patlatmış olabilirmiş. Yok. Burayı patlat... Yok. Nereye patlatmış lan o?
Burayı patlatmış galiba.
Okey. Bu taraf değil mi lan oradaki hiç? Şu.
Hı hı.
Ölmüş eş. Şey eş.
Hı.
Kim o zaman sonuncu? CC de temiz.
Armory mi?
Yine mi? Ben gideyim mi böyle?
Armory'nin yanındaki ofiste ya.
Fark ettim.
30 can.
Aldım. Teşekkür ederim adamı yumuşattığın için.
<laughs>
Vallahi göğsüme oturdu. Yumuşattı ya.
Drone gibi görev almış.
Eyvallah.
<laughs> Adam burada. Ben şu seçecek seçeneklerinde bir tuvalete gideyim. Kimle seçeyim?
Eski mühürlerden kim kaldı ya? Ben bir yoktu yani.
Yok.
Şimdi ne oynayacağız?
Ben alayım bu sefer Thermite'i. Ama Thermite'i Claymore'la oynayacağım.
Thatcher alırım.
Sen adamsın.
Eyvallah.
İstiyorsan kale al ama <laughs> kale oynamak bir tık daha zor.
Ben anlamaz orada.
O bende yok zaten abi.
Yok mu? Olur öyle. Üzülme, çok bir şey kaybetmiyorsun. Yani. Bir sniper da olmayı versin.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ne oluyor lan? Anladım abi.
Drone has located a bomb.
Merdiven başında bekliyor ya. <clears throat> Jäger.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Ah be. Dedim belki gösterir.
Bomb location and defuse it.
Şimdi o bize kurdurmayacak büyük ihtimal. Ne oluyor lan? O.
Ben Diamond orada diye rahattım. Adam hiç bakmamış ki.
İşte güvenmeyeceksin. Üçüncü kişiliklere, üçüncü şahıslara hiç güvenmeyeceksin güzel kardeşim.
Şahıslara. Nerede adamlar?
Nerede biliyor musun? Şeyde Armory'deler. Miraları var. Gerçi hepsi açık görüyorsun zaten.
Eko Ram yapıyor.
Echo Roam yapıyor. Valkyrie'leri öldü. Sezon şey başında, round başında. Round başlamadan hatta. Tamam, buradan iş yok. Bakın benim canım nasıl gidebiliyor ya?
Eko benim önümde.
<laughs> Abi çok gerildim.
Şurada çok gerildim. CCTV'de de şey var.
Yarı can kanka Eko benim.
Eko senin öldüğün yerde miydi Eko?
Hı hı. O yandaki ofiste yine.
Küçük ofiste mi?
Hı hı. Küçük ofiste. Ama rotate şey yapmış olmuş.
Sesini duydum burada bu arada.
Bekle.
Allah.
Defuser is no longer in your possession.
Çok hızlı çıkıyor ya. Aga nasıl beceriyor bunu, ben anlamıyorum amına koyayım.
Friendly, last operator standing.
<clears throat> Oradaydı, orada bir yerde.
Kamerandan göremiyorum. Bırak abi böyle ben bakayım.
Çok şeydi bu arada, yakında. Oy!
Nice.
Op 4 neutralized.
Baksın içine.
Mission success.
Oynadın mı be? Kimin ticketçısı bu? Bu benim. <laughs> Şey değil mi? Canı sıkılınca işte <laughs> şey açıyor Rainbow'da.
Burada şeylere çeken izliyor.
Burada <laughs> bu şeyleri, klipleri hiç izliyor amına koyayım. <clears throat> Best montaj ever. Senin IQ'un da güzelmiş bu arada.
Eyvallah.
Şey olsun isterdim, öyle IQ elitim olsun isterdim.
Benimki elit değil lan.
He?
Elit değil benimki.
Yok ama o şekilde olsun isterdim.
Aa, bana paket gelmiş. Paket.
Bana da